Kıymetli kardeşlerim, annesizliğin, babasızlığın hissiyatını yaşamayanlar bilmez, tamam mı? Onu siz annesi olmayanlara bir sorun, babası olmayanlara bir sorun. Annesiz, babasız büyüyen yavrulara bir soru verin onu bakalım. Nasıl bir hissiyatmış? Hazreti Sa'd bin Ebi Vakkas anlatıyor. Diyor ki Resulullah Aleyhisselam Hazretleri ile Medine'den çıktık. Efendim kalabalık bir şekilde ben Peygamber-i Zişan'ın muhafızlığını yapıyorum. Yanından ayrılmıyorum. Rahmet Peygamberi Medine'nin çıkışında pek de adeti vecihiyle olmayan bir şekilde mola verdi diyor. Mola verdi. Sonra herhalde Resulullah abdest tazeleyecek dedik. Abdest için mola verdi. Biz efendim kenara oturduk. Develerimizi oturtturduk, bekliyoruz. Resulullah uzaklaşmaya başladı. Ben de uzaktan kendisini takip etmeye başladım. Baktım ki ufacıcık bir tepe böyle. Peygamber-i Zişan o tepenin üzerine geldi. Efendim sağdan soldan ufak ufak taşlar toplamaya başladı. O tepenin etrafını çevirmeye başladı Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam. Ben biraz daha yaklaştım, biraz daha yaklaştım. Takribi elli beş yaşlarının üzerinde Peygamberimiz Müslümanlar. Bu hadise vuku bulduğunda elli beş yaşının üzerinde rahmet Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Mübarek Peygamberimiz böyle bir mezar çevirir gibi taşlarla çevirdi. Sonra oturdu oraya, oturdu oraya, bir şeyler konuşmaya başladı. Ben sesini duyabilmek adına biraz daha yaklaştım, biraz daha yaklaştım. Artık konuştuklarını işitiyordum onun. Peygamber-i Zişan mübarek gözyaşları sakallarından damlamaya başlamış. Anneciğim ben geldim diyor. Muhammed'in geldi diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Anneciğinin kabri başına gelmiş. Annesiyle dertleşiyor Peygamber-i Zişan. Siz annesizliğin ne olduğunu Muhammed Mustafa'dan öğrenin, tamam mı? Öyle anne baba kıymeti bilmemezlik, anne baba kadri bilmemezlik. Aman ha Müslümanlar, gençler size söylüyorum gençler, dünyanızı da ahiretinizi de perişan edersiniz. Anneleriniz babalarınız sağsa dualarını almaya, rızalarını almaya bakın. Analarınızın ayaklarının altını öpün. Cennet arazisini öper gibi, tamam mı? Annelerinizin, babalarınızın dualarını alın. Onların duaları sizin için öyle muazzam bir zırh olacak ki dünyada hiçbir kuvvet o zırha denk değildir. Sonra, sonra öyle mezarının başında çok ağlarsın, tamam mı?
Öyle toprağına sarılır, çok gözyaşı dökersin, tamam mı? Ama o gözyaşlarının sana faydası olmaz kardeşim. O gözyaşlarının sana faydası olmaz. Hali hayatındayken, hali hayatındayken kıymetini bil. Bir Darül Aceze ziyaretimiz vardı. Orada seksen küsür yaşında, yanlış hatırlamıyorsam, bir anneye böyle bir çiçek takdim ettik. Anacığım nasılsın dedim. Bana ne dedi biliyor musun? Bana bir kere daha anacığım der misin dedi. Diyeyim dedim ya, bir kere de diyeyim, on defa da diyeyim anacığım. İki tane evlat yetiştirmiş. Mesleklerini söylemeyeyim buradan. Birisi Amerika'da, birisi İngiltere'de yaşıyor. Kendisi de hakikaten variyetli, efendim değişik kademelerde vazife yapmış bir anne. Ki evladım var yavrum dedi. Şöyle içten ve samimi bir şekilde bana anacığım demediler hiç dedi. Anlıyor musun burayı? Bana böyle samimi anacığım demediler hiç dedi. Bir kere daha söyler misin dedi be. Hocam şimdi benim babam çok sert adamdır öyle. Gideyim işte elini öpeyim, boynuna sarılayım. Gençler size söylüyorum, size beni iyi dinleyin. Sarılın babalarınızın boynuna, öpün ellerini, annelerinizin öpün ayaklarının altını, hiç tereddüt etmeyin. Ufacıcık ufacıcık hediyelerle sevindirin onları, tamam mı? Hocam be, babamın durumu iyi, bir şeye ihtiyacı yok ki ben babama ne hediye alayım? Bir tane çorap al be. Anneciğine bir tane tülbent alıver. Efendim babacığına bir tane gömlek alıver. Onunla sevinir o, onunla mutlu olur. Göreceksin, senin aldığın tülbenti takacak hep annen. Senin aldığın elbiseyi giyecek. Senin aldığın gömleği giyecek hep baban. Aldığın çorapları giyecek. Aldığın mendille terini silecek babacığın. O kadar kıymetli ki senin ona verdiğin hediyeler. Sen o hediyenin kıymetine vakıf değilsin. Sen onu miktarı ile ölçüyorsun. Kaç para ki acaba bu hediye diye. O farklı bir pencereden bakıyor, tamam mı? Sen sevindirmeye bak anneciğini, sevindirmeye bak babacığını. Onlar senin ahiret sermayen. Cenab-ı Hak ölmüş olan anne babalarımıza rahmet etsin inşallah. Kalanlara sağlık, sıhhat, selamet ihsan etsin.